bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunun yirmi üçüncü haftasındayız. En yakın rakibi Beşiktaş'ın on bir puan önünde liderlik koltuğunda oturan Galatasaray dokuzuncu sıradaki Antalyaspor'a konuk oluyor. üç gün önce UEFA Kupası'nda Borussia Dortmund'u deplasmanda iki sıfır mağlup eden Sarı Kırmızılılar dört gün sonra oynayacağı rövanştan önce Antalya'da. beş Mart iki bin günü Atatürk Stadı'ndaki mücadelenin hakemi Mutlu Çelik.
Mutlu Çelik şu anda düdüğünü çalıyor ve Antalyaspor'la Galatasaray arasındaki zorlu geçmesi beklenen mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar dileklerimizi bir kez daha iletiyoruz. Hemen kullandı taç atışını Hacı. Arif, Arif vuruyor. Kaleye paralel geçen top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak yine Galatasaray. Karşılaşmanın üçüncü dakikasının ilk saniyeleri. Arif işte bu pozisyonda vuruyor, kaleciye çarpan top paralel geçiyor ve dışarı çıkıyor, korner. Galatasaray bu karşılaşmadaki ikinci köşe vuruşunu kullanıyor. Hacı gitti topun başına. Borussia Dortmund mücadelesinde ikinci gol ondan gelmişti. Hacı penaltı noktası üzerine doğru. Boşta kalan top arka direğe doğru her zaman olduğu gibi Caponi gitti. Vuruşunda top kalecide kaldı. Adnan. Geride kalan üç dakikalık süre içinde işte Galatasaray'ın geliştirdiği tehlike. Hacı, Caponi ve karşılaşmanın hakemi Mutlu Çelik düdüğünü çalıyor. Çünkü arka taraftaki Antalyasporlu taraftarların bulunduğu tribünde gerçekten bir şenlik havası var. O şenlik havası ne yazık ki meşaleler nedeniyle görüş mesafesini azaltınca Mutlu Çelik düdüğünü çaldı ve meşalelerin yarattığı olumsuzlukların ortadan kaldırılmasını istiyor. İşte görüş mesafesi son derece az. Ön tarafta Gueye var. Arka tarafa doğru Kamil gidiyor. Pas istenen yere değil. Sağ tarafta şimdi Zafer tehlikeyi sürükleyecek Antalyaspor'da. Zafer Emre'den kurtulma uğraşında. Kurtuldu. Şimdi Kamil içeri doğru. Uzaktan sert bir vuruş Şenol'dan dışarı çıkıyor. yirminci dakika. Abramçik kulübesinden fırlıyor. Ancak bu pozisyonda Şenol topu filelerle buluşturamıyor. Böylesi güzel bir pas. İşte bomboş önü ancak dışarı attı Şenol. yirmi ikinci dakikanın ilk saniyeleri. Köşe vuruşunu o kullanacak. Zafer. Penaltı noktasına doğru gönderilen top. Kafa vuruşu. Taffarel çıkardı. Vuruşu yapan futbolcu Ahmet. Taffarel bu pozisyonda gole izin vermeyen isim.
Antalyaspor'un geliştirdiği en önemli tehlike. Bir kez daha geliyor Antalyaspor. Mustafa. Mustafa Kamil'le oynuyor. Kamil iki kişinin arasından çıktı. Bir üçüncüsü Ergün uzattı, ayağını aldı. Hacı çok sakin Okan'la. Arif'in hareketlendiği noktaya doğru. Önce Nuri kesti. Sonra Hakan'ın mücadelesi. Hakan topu kazandı, vurdu ve gol! Hakan karşılaşmanın yirmi ikinci dakikasında Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren golü attı. Futbol enteresan bir oyun. Antalyaspor kaçırdı. Döndü top ve Galatasaray'ın golü oldu. Hakan Şükür. Hakan Şükür bugünkü karşılaşmada Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren golü atarken on birinci golünü böyle buluyor. İşte Nuri'nin çabası yeterli değil. Hakan koşuyor, takip ediyor, vuruyor, iyi yere vuruyor. Hakan'ın on birinci golü işte böyle geldi. Hakan Şükür topu bırakması gereken yere bıraktı. yirmi birinci dakikada gerçekten son derece kritik bir pozisyonda gol izni vermemişti. İşte bu pozisyon. Ve ondan sonra top döndü. Hakan Şükür'e gol şansı yarattı. Schuster. Gueye. İki kişi birden bastırdı Galatasaray'da. Orada bir elle oynama var. Suat geliyor ekranlarınıza. Ama Caponi'nin topu eliyle müdahale ettiğini işaret ediyor. Galatasaray ise bu sezon sadece iki maçta gol atamadı. Bursaspor ve İstanbulspor deplasmanlarında golsüz berabere kaldı. Hacı geliyor Galatasaray'da. Ceza sahasına girdi Hacı. Ters bir vuruş. Direğe vuruyor, oyun alanına dönüyor. Hacı, Hakan kovaladı. Aldı topu. Arif mi Hacı mi? İkisi de değil. Enteresan bir pozisyon daha. Hacı taşıdı topu. Oyunun durduğu an. Biraz önceki pozisyon. Mustafa ve Hacı birlikte gidiyorlar. Hacı ve Mustafa yan yana. Hacı ceza sahasına giriyor. İkili arasındaki mücadelede Hacı'nın vuruşu ona da çarpıyor ve oyun alanına dönüyor. Galatasaray bu maçın ardından Dortmund'la UEFA Kupası dördüncü turda rövanşa çıkacak. Sonrasında rakibi ligde Bursaspor, Antalyaspor'sa önümüzdeki haftada kendi sahasında Samsunspor'la karşı karşıya gelecek. Nuri kafayı vuran futbolcu. Galatasaray ümitle kazandı, Hakan'a kazandırdı. Hakan hareket halinde. Hakan şöyle bir baktı etrafına. Aradan boşta kaldı top. Arif, Arif çok mükemmel vuruyor. Topun altına yatıyor adeta ve bu hatayı affetmiyor. Arif'in golüyle otuz dördüncü dakikada Galatasaray iki sıfırı yakalıyor. Arif'in gol sevinci. Beşinci golünü attı Arif bu sezon.
Galatasaraylı taraftarların müthiş sevinci yansıdı ekranlarınıza. Arif'le sevindi Galatasaray. İşte bakın Hakan ara pasında topu arkadaşıyla buluşturmak istedi ama savunmanın büyük hatası. Arif topla buluşuyor. Kaleci Adnan çıkıyor ama çok akıllı bir vuruş. Arif Türkiye Liglerinde beşinci golünü böyle atıyor. Hakan Şükür Okan'a atmak istemişti. Antalyaspor savunmasının büyük hatasını Arif affetmiyor. iki sıfır oldu durum. Zafer iki kişinin arasına girdi. Bir üçüncüsü ondan da sıyrıldı. Schuster baktı Music'e. Music ceza sahasında Gueye atın bana diyor. Music. Şenol. Şenol'un pası. Ceza sahası içinde büyük bir tehlike ama vuruş istenilen gibi değil. Beklenen gibi değil. Antalyasporlu taraftarları sevindirecek gibi değil. Antalyaspor işte böylesi yaklaştı gole ama değerlendiremedi Zafer'le. Dortmund maçına da rövanşa da hazırlamaya başlıyor. Hakan'ın önünde gelen bir top. Hakan, Hakan çıktı kalesinden bu kez Adnan. Antalyaspor savunması önemli hatalar yapıyor ve o hatalarda da Galatasaray çok net gol pozisyonları buluyor. Onlardan ikisini değerlendirdi. iki sıfır önde. Zafer sağ tarafı kullandı. İçeri doğru. Şimdi Şenol. Şenol Gue'ye pas istiyor. Şenol vuracak. Öyle yaptı Taffarel. Bir başka deyişle Antalyasporlular Galatasaraylı futbolculara beş kez faul yaptılar. Bu mücadelenin geride kalan dakikalarında kırk ikinci dakika içindeyiz. yirmi ikinci dakika Hakan Şükür, otuz dördüncü dakika Arif. Galatasaray'ın iki sıfırlık üstünlüğü var. Yine gol arıyor Galatasaray. Okan'ın pası Arif'e doğru. Arif, Ginçev karşıladı kendisini. Arif pasını verebilecek mi? Vuruş ve top filelere mi gidiyor? Hayır, son anda Adnan. Son anda Adnan topun filelere gitmesine izin vermiyor. Galatasaray bir kez daha yaklaştı Suat'la gole. Galatasaraylı taraftarlar takımlarından üçüncü golü bekliyor. İşte böyle Arif kurtulma uğraşındaydı. Suat geldi, son anda çarptı top Adnan'a ve kornere çıktı. Taç kullanacak Antalyaspor. Ceza sahası içinde tehlike olabilir mi? Schuster arka direğe doğru. Kamil kafayı vuruyor ve top filelerde. kırk üçüncü dakika. Antalyaspor kendisini umutlandıran golü buluyor. kırk üçüncü dakikada Kamil'le.
Şimdi de Antalyasporlularda büyük bir sevinç var. Kamil'in daha önce Denizlispor ve Kocaelispor'a golleri vardı. İşte üçüncü golünü böyle buluyor. Schuster'in ceza sahasında arka direğe gönderdiği top. Kafa vuruşu Kamil'den. Top önce direğe çarpıyor, sonra Galatasaray filelerine gidiyor. Antalyaspor'a umut getiren Kamil'in bu sezonki üçüncü golü işte böyle geldi. kırk beş dakika tamamlanmak üzere ama hala maça eklediği süreyi işaret etmedi. İlk yarıya bakalım ne kadar ilave edecek Mutlu Çelik. Bülent uzun bir topla çıkıyor. Galatasaray'da Hakan Şükür var. Hakan Şükür'ün pası. Arif'in vuruşu ve gol. Gerçekten nefis bir karşılaşma izliyoruz. otuz dördüncü dakikada takımını iki sıfır öne geçiren Arif şimdi bu golle durumu üç bire getiriyor. kırk beş dakika tamamlandı. Uzatma anlarındayız artık ve Galatasaray Arif'in golüyle yeniden rahatlıyor. Bu maç öncesinde dört golü vardı Arif'in. Şimdi altıya çıkartıyor gol sayısını. İşte Hakan Şükür'ün nefis asisti. Arif'in vuruşu çok güzel. Adnan'ın müdahalesi yetersiz. Hakan Şükür indiriyor. Çok güzel indiriyor. Arif vuruyor ve durum üç bir oluyor. İlk kırk beş dakikanın son anları artık. Antalyaspor bir kez daha başlatıyor oyunu. Bir ara umutlanmıştı ama Arif'in golü geldi Galatasaray'da, durum üç bir. Yardımcılarına baktı Mutlu Çelik. Okan'dan sağ tarafa, offside yok. Arif çok süratli. Top da süratli ama Arif yakaladı topu oyun alanı içinde. Arif baktı arkadaşlarının dağılımına. Yerden bir top. Arka direkte kaleci Adnan çıkartıyor. Hakan Şükür vurdu. Adnan alkışlanıyor, korner. Nefis bir pas attı Arif. Hakan Şükür iyi gitti ama vuruşu biraz daha Adnan'ın üzerine gitti. Adnan başarılıydı bu pozisyonda. kırk altıncı dakika. Arif böyle çıkartıyor. Hakan Şükür geriden bomboş pozisyon ama Adnan'ın üzerine. Korneri kullandı Galatasaray. Top bir kez daha Arif'in önüne geldi. Biraz önce ceza sahasına gönderdiği yerde bu kez Adnan'ın üzerine. Adnan şimdi kullandı kale vuruşunu. Ergün yükseldi. Onun kafasından sekti top. İçeride Şenol. Şimdi Şenol yaklaşıyor. Sağ tarafına doğru dönmeyi tercih etti. Ceza sahası içinde tehlike. Vuruş ve Taffarel çıkartıyor son anda. Bu kez de Antalyaspor çok yaklaştı gole. İkinci yarıda oyuna girmişti. Antalyaspor'da Faruk, onun vuruşu Fatih Terim'e bu yüz ifadesini getiriyor.
Gaudino bir an için boşta kaldı top. Tekrar Gaudino. Ceza sahasına gönderilen top. Hiç kimse dokunamıyor Antalyaspor'da. Hakan Şükür kovalıyor. Bir anlık hata. Hatayı yapan Ginçev. Sergen sokuluyor. Sergen Hakan'ın önüne. Hakan vurdu, kaleci Adnan çıkardı. seksen birinci dakika. Galatasaray Hakan Şükür'le kaçırıyor pozisyonu. Hakan Şükür ekranlarınızda üzgün. Antalyaspor kontra ataktan pozisyon bulma uğraşında. Music, Abramçik çok dikkatli. İşte bu pozisyonda çileden çıkıyor adeta. Çünkü Galatasaray savunması yine izin vermedi Antalyaspor'a. Emrah attı rakibinin sağından solundan geçti. Geçerken de faul yapıldı. İşte bakın Sergen'in arapası. Hakan Şükür Adnan'la karşı karşıya, Adnan'ın üzerine. Okan süre dolduruyor artık Galatasaray. Ümit. Ümit önündeki alanı kullanıyor. Schuster kapatma uğraşında. Ümit ceza sahasına girdi. Yerden gönderdi. Uzandı. Boşta kalan top. Ters bir vuruş. Hakan Şükür kovalıyor ama Adnan'da kalıyor top. Galatasaray uzatma anlarında gole yaklaştı. Caponi dokundu. Mutlu Çelik her an düdüğünü çalabilir, mücadeleyi bitirebilir. Music. Gözler Mutlu Çelik'e doğru yöneliyor yavaş yavaş. Music boşluğa taşıdı topu ama Galatasaray savunması öylesine yerinde ve kademe iyi ki bir türlü boşluk bulamıyor. Mutlu Çelik serbest vuruş kararı verdi. Galatasaray kullanacak. Bu arada Mutlu Çelik düdüğünü çalıyor ve mücadeleyi bitiriyor. Galatasaray Antalyaspor'u üç bir mağlup ediyor.